Merhaba aktüel severler, Fırsat Günleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 11 Haziran'da A101'e gelecek olan gıda ve temizlik aktüellerini inceleyeceğiz. Bakalım neler varmış. Dondurulmuş piliç pirzolanın kilosu 14,95. Vera marka omega 3 bitkisel sıvı yağ 3 litre 25,95. 1000 gram Karadem siyah çay 25,95. 240 gram Maret yöre dana uzun sosis 9,95. 1000 gram Erpiliç dondurulmuş piliç kadın budu köfte 13,95. 1 litre içim light süt 4,75. Lavaş Grit az yağlı üçgen peynir 5,95. 500 gram Peynir light taze beyaz peynir 10,95. 1 litre Serf Fresh şalgam suyu acılı ve acısız seçenekleri mevcut 3,45. 310 gram 4 köşe çikolatalı mısır gevreği 5,95. 700 ml Dimes sıkma meyve suyu çeşitlerinin her biri 7,95. 1,5 litre Sarıyer portakal aromalı gazoz 2,75. Prima marka çocuk bezi çeşitleri geliyor. 4 numarasının içinde 74 adet, 5 numaranın içinde 62 adet, 6 numaranın içinde ise 56 adet var. Fiyatı 74,90. 182 gram Lupo karamelli marshmallowlu çikolata kaplamalı kek 4,95. Özsüt markasından 650 gram Sefer Usta dondurulmuş San Sebastian cheesecake 17,75. İçim marka Dolce çikolatalı puding dörtlü paket halinde 5,45. Protein bar çeşitlerinin her biri 4,95. 130 gram ekşi aromalı Haribo yumuşak şeker 3,75. Farklı renk seçenekleriyle aynalı tarak 6,95. 2 adet 1000 gramlık Fair bulaşık deterjanı 18,90. 26 gram Doritos mısır cipsi çeşitlerinin her biri 1 TL. 121 gram Doritos Risk 2.0 mısır cipsi 4,75. 4,5 kilogram Omo Domestos etkili toz deterjan 39,90. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler.